Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere tekrardan kupa kasma taktiği göstereceğim. Mutlaka arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Bu serimizin bir önceki videosunda gerçekten güzel ilgi gördü ve arkadaşlar videoyu izleyenlerin çoğu video like atmış. Tekrardan herkese teşekkür ederim. Ve arkadaşlar abonemiz de gittikçe artıyor. Şu an üç yüz yirmi bir abonemiz var, gerçekten gün gün artıyor. Umarım daha iyi yerlere geliriz. Bilmeyenler için söyleyeyim, çoğu kişi zaten biliyor. Benim otuz bin aboneli bir kanalım vardı ve arkadaşlar kanalımız maalesef kapatıldı teliflerden dolayı, ama biz hala pes etmeyip YouTube'a devam ediyoruz. Lütfen desteklerinizi gösterin. Bu serimizin devam etmesini istiyorsanız mutlaka video like atın ve arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hemen konumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kupa kasma taktiğini göstermeden önce sizlere kulübü göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi kulübün ismi Serkan Bulut. Şu an otuz kişi var. Kulüpte aktif olmayanları atıyorum. Gereken kupa bir önceki videoda sıfırdı. yirmi kişi vardı ve arkadaşlar kulüp şu an doldu. Gereken kupayı on bin yaptım. Artık düşük kupalı kardeşlerimiz maalesef gelemeyecek. Zaten kulüp dolu. Zar zor bir kişi veya iki kişi çıkartırız. O da arkadaşlar aktif olmazsa, yoksa durup durmadan kimseye atmam. Daha yüksek kupalı olan kardeşlerimizi kulübe bekliyorum. Çünkü gün gün geçtikçe bu kulübü T R'ye yani sıralamaya çalışacağız. Yerel sıralamasına. Onun için aktif olan, saygılı olan kardeşlerimizi eğer kulüpte yer varsa mutlaka bekliyorum. Evet, şimdi hemen sizlere bir de bunu göstereyim. Çünkü çoğu kişi diyor ki abi I D'm bu, bana arkadaşlık at. Arkadaşlar binlerce kişi var bu şekilde bana söyleyen, abi bana arkadaşlık atar mısın diye. Yani kusura bakmayın, hepinize tek tek arkadaşlık atamam. Ondan dolayı ben zaten videolarda kendi I D'mi gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi I D'm C P V Gold ve arkadaşlar iki yüz arkadaşım vardı. Yani burada doluydu. Sizler için yüz kişiyi çıkarttım. Aktif olmayanları tabi. Yani şu an baya bir yerim var. Görmüş olduğunuz gibi I D'm de burada. Gelen tüm istekleri kabul ediyorum. Haberiniz olsun. Evet, şimdi hemen videomuza geçelim. Kupa kasma taktiği. Arkadaşlar kupa kasmak istiyorsanız öncelikle tekseniz tek hesaplaşma oynayın. Veya arkadaşlar hesaplaşmada oynayamıyorsanız mutlaka savaş topunda oynayın. Bir ekibiniz varsa daha iyi olacaktır. Yoksa da tek başınıza savaş topunda oynayabilirsiniz. Öncelikle savaş topuna giriyorsunuz. Haritaya bakın ve bu haritaya göre güzel bir karakter seçin arkadaşlar. Bu haritada uzak sıkıcı karakterler gerçekten bayağı bir iyi gider. Veya Edgar gerçekten çok iyi gider. Dynamike eğer oynamasını biliyorsanız çok iyi gider. Ben şu an Dynamike'le oynamak isterdim ama maalesef bilgisayarda oynadığım için Dynamike benim için bayağı bir sıkıntı olur. Ondan dolayı bilgisayara uygun bir karakter seçeceğim. Her neyse. Şimdi hemen biz oyuna başlayalım. Oyun içinde sizlere taktiklerden bahsedeceğim. Yapmanız gerekenlerden. Öncelikle bir karakter seçmemiz gerekiyor. Evet, hemen ben de hızlı bir şekilde savaşçımı seçeyim. Evet, ben karar verdim. Frank'i alacağım. Hemen Frank'i seçelim. Bu haritada gerçekten Frank çok iyi gider. Zaten Frank'le de elinize nişan almasına gerek yok. Otomatik sıksanız da olur. Evet, karakterinizi seçtiniz. Seçtikten sonra direkt oyuna başlamıyorsunuz. Öncelikle aksesuar ve yıldız güçlerinizi kontrol edin. Evet, hemen bunlara bakalım. Frank sonraki saldırısı ekstra yüzde yüz hasar verir ve düşmanları kendine çeker. Evet, bu daha iyi. Hemen yıldız gücümüz zaten bir tane var. Otomatik seçiliyor. Bunları yaptıktan sonra direkt oyuna başlayın. Oyuna başladıktan sonra yapmanız gereken sürekli uzaktan uzaktan rakiplere hasar vererek siz hasar almamaya çalışın ama elinize benim gibi şu an yakın savaşçı varsa yapacak fazla bir şeyiniz yok. Bunun için biraz bekleyeceksiniz ama ölmemeye çalışın. Evet, çok iyi. Görmüş olduğunuz gibi gol atmasını önledik. Şimdi hemen ultimizi doldurduk. Bu gerçekten çok iyi oldu. Rakip kaleye yaklaşıp direkt hepsini keseceğiz derken ilk golümüzü attık. Arkadaşlar şu an ultiyi ben atmadım. Gerçekten bilgisayarda otomatik vuruyor. Ben de şu an sebebini anlamadım. Çok iyi cidden. Bu şekilde bunları kesmezsek sonra bayağı bir sıkıntı çıkartacak. Evet, üçünü de çok iyi bir şekilde tutturdum. Görmüş olduğunuz gibi hepsini çok güzel bir şekilde kombolayarak kestik ve rahat bir şekilde golümüzü attık. Bunun için yapmanız gereken çok basit. Şu an ben bilgisayarda oynadığım için bazen saçma sapan vuruşlar yapabiliyorum. Bunun için kusura bakmayın, telefonla bilgisayar gerçekten bir değil. Bilgisayardan bayağı bir zor ve ben henüz alışamadım maalesef. Yapmanız gereken, siz eğer uzak sıkıcı bir karakterseniz sürekli uzaktan uzaktan rakibe vuracaksınız ve hasar almayacak şekilde aranızda mesafe bırakacaksınız. Benim gibi yakın bir savaşçınız varsa bunun için de sürekli geri kalacaksınız. Yani hasar almayacaksınız, ölmeyeceksiniz. Özellikle ölmemeye çalışın çünkü rakibin sizin kalesine yaklaşmasını engellemeniz gerek. Görmüş olduğunuz gibi iki kere Max'in gol atmasını engelledim ve bu şekilde oyunda kazanmış olduk. En sonki kombom da gerçekten çok iyiydi. Güzel bir şekilde komboladık. Zaten ultinizi doldurursanız onlar doğduktan sonra o ultiyi her türlü onlara tutturursunuz. Tekrardan bir maç daha atalım. İlk maçımızı kazandık. Artı sekiz aldık. Çok iyi cidden. Hemen direkt bir maç daha atalım. Hiç fazla beklemeden ikinci maçımıza başlayalım. Zaten maçlar kolay geçiyor. Dediğim şeyleri yaparsanız siz de rahat bir şekilde kupa kasmış olacaksınız. Frank'in canı fazla olduğu için kolay kolay da ölmüyor.
Evet, Dynamike'ın olması çok sıkıntı. Ama olsun. Mortis rahat bir şekilde golünü attı. Bizim bir şey bile yapmamıza gerek kalmadı. Çok iyi cidden. Evet, maalesef öldük. Olsun. Şu an gol atmalarını engelleyebiliriz. Evet, çok iyi cidden. Kestik. Onu da kestik. Ve tekrardan ultimizi doldurduk. Öfkemiz de var. Ve eğer top bende olsaydı büyük ihtimalle gol atacaktım. Ama yine avantajlıyız. Bunu engelleriz zaten. Gol atmasını engelleriz. Evet, çok iyi. Ulti tekrardan elimde. Ve görmüş olduğunuz gibi hem karakteri kestim, yani karşımızdaki rakibi kestim. Bunu, bu karakterin ismini bilmiyorum. Oyuna bayağı bir ara verdiğim için bazı karakterlerin isimlerini gerçekten bilmiyorum. Bunun için kusura bakmayın. Yani ultimizle karşıdaki rakibi kestik ve rahat bir şekilde golümüzü de attık. Ve ikinci maçımızı da kazandık. Son bir maç daha atacağım sizler için. Hemen son maçımıza da başlayalım. Eğer dediğimi yaparsanız gerçekten siz de bu şekilde rahat bir şekilde kupa kasmış olacaksınız. Ben bilgisayardan bir de bu şekilde oynuyorsam, bu şekilde kazanıyorsam siz her türlü kazanırsınız. Çünkü bilgisayardan inanılmaz zor. Bakın otomatik vuruyor. Şu an ben vurmadım. Evet, şimdi düzeldim. Evet, olsun. Şu an öldük ama top bayağı bir ileri sürükledi. Şimdi hemen evet, ultimizi de doldurduk. Gerçekten çok iyi. Karşıda çok güçlü rakipler var. Shelly, Spike, bunlar gerçekten hasarları bayağı bir yüksek. Ondan biraz dikkatli oynamamız gerek. Derken ilk golümüzü attık. Çok iyi cidden Bibi. Onları etrafına döndüre döndüre ilk golümüzü de attık ve görmüş olduğunuz gibi ikisini birden kestim. Ve büyük ihtimalle golü atacak. Görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde üçüncü maçımızda kazandık. Yapmanız gerekenler çok basit. Yani frenk alsanız, oto bassanız, biraz dikkatli oynasanız her türlü zaten maçı kazanırsınız.
Evet, üç maç attık. üçünü de kazandık. Yapmanız gerekenler çok basit. Sizlere gösterdiğim şeylerden başka fazla bir şey yok. Sadece yapmanız gereken dikkatli oynamak. Eğer uzak sıkıcı bir karakter alacaksınız, uzaktan uzaktan vuracaksınız. Böyle bir karakter alırsanız da ölmemeye çalışın ama rakibi kaleye yaklaştırmayın mutlaka. Gerçekten bu karakterin bu aksesuarı çok iyi. Çünkü rakip kaleye yaklaşırken kendine doğru çekerek rakibi tilt ediyorsun. Gerçekten süper bir özellikmiş. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların devamı için aşağıdan video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese oyunda bol şans dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.